İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Ahmet Tunç ile makamında bir araya gelen Bandırma basını, Jandarma Teşkilatı'nın yüz seksen altıncı kuruluş yıl dönümünü kutladı. Jandarma Teşkilatı'nın yüz seksen altıncı kuruluş yıl dönümü kapsamında Bandırma basını İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Ahmet Tunç'u makamında ziyaret etti. Ziyarette Jandarma Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümü kutlanarak özellikle kırsal mahallelerde ve Bandırma merkezli yürütülen özverili çalışmalar için teşekkür edildi. Komutan Tunç basın mensuplarına yaptığı değerlendirmede Bandırma'da vatandaşların güvenliği ve huzuru için aralıksız görev yaptıklarını belirtti. Kırsal mahallelerdeki önleyici güvenlik hizmetleri, trafik denetimleri ve kaçakçılıkla mücadele çalışmalarından bahseden Tunç, Bandırma basınıyla olan işbirliğinden memnuniyet duyduğunu kaydetti. Ziyaret dolayısıyla teşekkür ederek basına çalışmalarında başarılar diledi.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
on dört Haziran kapsamında sizlere teşekkür ediyoruz. Sizlerle de uyumlu çalışmaktan biz de memnunuz. Sağ olun.